Harika çekiyor. Büyük ihtimalle üzerinde birden fazla var. Bunun boyu %100 çok büyük. Gelin bakayım uskumru kardeşler. Evet. Evet, çok güzel çekiyor. Boşluk vermemem lazım. Kalamam kapalı arkadaşlar. Şu an heyecanlandım. Evet. Videonun açılışında uskumru çok kötü demiştim ama ard arda almaya başladım. Çok güzel geliyor şu an. Çok güzel geliyor inşallah düşürmeden. Evet, şu anda üzerinde 4 tane görüyorum. Evet. Evet. Gel bakalım. Hayır be. Hayır be. Biri düştü be. Biri düştü be. Gel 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 gel. Kuş saldırıyor. Kuş saldırıyor. Boya bakın. Boylara bakın. Boylara bakın arkadaşlar. Oltamın affedersiniz bir yerlerine bir şeyler yaptılar şu an.